Merhaba, 14 Kasım Dünya Diyabet Günü. Neden 14 Kasım? İnsülini bulan Banting'in doğum günü olması nedeniyle. Kim seçmiş bu günü? IDF, Uluslararası Diyabet Federasyonu ve Dünya Sağlık Örgütü 1991 yılından beri bir farkındalık oluşturmak üzere Dünya Diyabet Günü'nü belirlemiş vaziyette. Ne yapılıyor? Her sene veya birkaç yıl süreyle bir tema belirleniyor ve bu tema üzerinden farkındalık yaratılmaya çalışılıyor. Çünkü diyabet çok geniş bir alan, çok boyutlu bir sağlık sorunu. Bu senenin teması 2026 yılına kadar diyabetle iyilik hali arasındaki ilişki, diyabette iyilik hali üzerine konuşacağız 3 yıl süreyle. Çok geniş bir toplumu ilgilendiriyor. 550 milyona yakın insan yeryüzünde diyabetli. Bunların 4'te 3'ü orta veya düşük gelir düzeyinde olan toplumlarda yaşamakta. Yani gelişmiş, gelişmekte olan toplumlarda Batı ülkelerine göre, zengin ülkelere göre daha da büyük bir problem. Başka bir sıkıntı, insanların yarısı diyabetli olduklarının farkında değil. Bir sorununuzun olduğunu bilmiyorsanız buna yönelik tedavi, tedbir geliştirmeyeceğinize göre sonlanımlar daha sıkıntılı olacaktır. Ne yazık ki biz diyabet açısından sorunlu bir ülkeyiz. Hem toplumumuzun, erişkin toplumumuzun neredeyse 4'te 1'i diyabetle ilgili olarak bir sorun yaşamakta. Yani ya diyabet gelişmiş vaziyette ya da diyabet adayı. Hem de aynen dünyada olduğu gibi bizde de insanların yarısı diyabetli olduklarının farkında değil. Aslında ülkemizde ilaç açısından, sağlık hizmeti açısından dünya ortalamasının altında bir hizmet söz konusu değil. Ama bu konuda ne yazık ki yeterince başarılı bir durumda değiliz ve kendimizi geliştirmeye ihtiyacımız var. Bu yılın temasına bakacak olursak bu yıl iyilik hali ve diyabet üzerine konuşulmalı dedik. Çünkü araştırmalar şunu söylüyor. Dünyada diyabetlilerin yaklaşık %36'sı diyabetten ötürü mutsuz. Bununla ilgili bir derdi, sıkıntısı var. %63'ü günün birinde diyabetle ilgili olarak bir sağlık sorunu, bir uzuv kaybı yaşayabileceği konusunda endişeli. Ve yaklaşık %28 insan böyle bir durumda bunu yönetmenin, bununla ilgili daha iyi hissetmenin mümkün olmadığını düşünüyor. Yani bu ciddi bir sıkıntı, ciddi bir mutsuzluk kaynağı. Ne yazık ki diyabetliler toplumda dışlanabiliyorlar, iş bulmakta zorlanabiliyorlar, istedikleri gibi gıda bulmakta zaman zaman güçlük çekebiliyorlar. Çevredeki insanların yeterince bilinçli olmaması nedeniyle acil yardım almakta güçlük çekebiliyorlar. Birçok sorun var bununla ilgili. Dolayısıyla Diyabetli olmayan kişilerin bir diyabetli yakını olarak ya da bir öğretmen gibi veya işte herhangi bir işletme sahibi olarak ya da bir yönetici olarak, sağlık yönetimiyle ilgili bir insan olarak, bir hekim, hemşire olarak ya da diyabete ilişkin ilaçların, malzemelerin teminini sağlayan, bununla ilgili sorumluluk alan politikacı, bürokrat olarak bu konuda elini taşın altına koyması, bu konuyu daha ayrıntılı düşünmesi gerekiyor. Toplumdaki herkesin diyabetliler için yapabileceği bir şey var. Diyabeti tanımak, acil yardım olarak ne yapmak gerektiğini bilmek, diyabetle ilgili mesela bir misafiriniz geldiğinde nasıl bir ikramda bulunmanızın daha uygun olacağının farkında olmak gibi ayrıntılar onların hayatına dokunacaktır. Ama lütfen bunu yaparken diyabetliyi dışlayarak, küçümseyerek, üzerek yapmayın. Unutmayın, bizim ülkemizde daha önce de belirttiğim gibi erişkinlerin yaklaşık 1/4'ünün diyabetle bir derdi var ve siz de bugün olmasanız da günün birinde diyabet olabileceksiniz. Hepinize iyi günler dilerim.